Herkese iyi akşamlar. Işık Meclisi dokuzuncu çalışmamıza hepimiz hoş geldik. Ee, bu akşam iki, dört, altı kişiyiz. Ee, çalışmamız başlayacağız. Belki bir arkadaşımız da katılır. Çağrı gönderdik. O zaman e, ilk sözü Gülden arkadaşımıza veriyoruz. İyi bir çalışma dilerim.
Amin. Işık Meclisi çalışmamız dokuz. Öncelik dünyanaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyorum. Yine hepimiz biliyoruz ki her birimizin kelamları şifa ve dünya barışının da ne zaman ki biz kendi içimizdeki barışı sağladığımızda sağlanacağını biliyorum. O yüzden kendi içimizdeki o dualiteyi aştığımızda, kendi içimizdeki zıtlıkları sonlandırdığımızda dünyada da barış ilan edilmiş olacak diye e, biliyorum. Yine Nezire Hanım'ın şifa duasını okumak istiyorum. Yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya, yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana K, R, S, S, H, S, K diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfaları, sayfalamaları ile kontrol kurulur. Tüm mevcudata şifa oldu. Amin. Bütün köklerimizle birlikte. Sultanlık kitabımız sayfa iki yüz altmış altı. Evrenlerin ekip çalışmaları ile yaratımında gür ve huzurlu kutsal ışık olmalıdır. Olgun olan her yüce kaydı kaynakta ışımakta ve ışık sunalarla özgüç haline gelmektedir. Her gün düzen kurulur ve her gün düzen yıkılır. Sizlere her an yeni kürsüler ışır. İşte bundandır ki ışık dil, ışık dili diri olandan kati yaratımda bütünlenebilir. İlmim ismi yirmi diriliktir. Her gün yücelen dil yirmi diriliği tamamladığında alim olur ve yeni kutsal yaratımda kendi tabiatını ışıtabilir. Yaratılan her bilgi kaydı yeni bir kattır. Bu kat ışık katıdır. Amin. Dağ güç katlardan ibarettir. Her kat bilgi kapısıdır. O katların en güçlüsü yer kodlarıyla dillenebilendir. Bütün makbul ilim sahipleri bilgilerini yer kodlarından deveran ile alıp kapılarını açarlar. En önemlisi kütle haline gelen kutsal ışıkların yeni bir güçle düzen kurmalarıdır. Amin. Sayfa iki yüz altmış altı.
Biz dünyaya, biz dünyaya, bu gezegene, evrenlerin, bu gezegene, evrenlerin sistemi olup geldik ve çalışmaktayız. Tahtımız, tahtımız burada ve dipdiri olarak çalışmaktayız. Çok şükür, çok şükür. Koca bir dünya ve dünya mutlak Kur'an. Dünya mutlak Kur'an. Dünya, dünya insanlığı arzın gücü ve bu güç, dünya insanlığı arzın gücü ve bu güç tüm yaşamların, tüm yaşamların kültü. <clears throat> Bugün burada çok kalabalık var. Bugün burada çok kalabalık var. İnsanlık için yaptığımız bu çalışma her daim yapılacaktır ve yorulmadan çalışmalara devam edilecektir. Ve bugün güç kelam yaşamdadır. Güç kelam yaşamdadır. Asa insan nefesiyle büyük kötülükleri, sesim geliyor herhalde değil mi? Asa insan, asa insan nefesiyle, asa insan nefesiyle büyük kötülükleri e, önledi.
Evet.
Kin, nefret, kin, nefret duyguları aşıldı. Türkiye kültü, Türkiye kültü cennet, Türkiye kültü cennet yarınları kodladı. Cennet yarınları kod-, kodladı. Ahmet, Ahmet Mithat, Ahmet Mithat Efendi, Ahmet Mithat Efendi de, e, bizimle birlikte ve der ki her anda bahar, her anda, e, her anda baharla birlikte çalışmaktayım. Baharla birlikte çalışmaktayım. Sır içinde, sır içinde esrar, sır içinde esrar, sır içinde esrar kitabım, esrar kitabımla da sizlerle birlikteyim. Sizlerle birlikteyim. Belki, belki ilerleyen günlerde, belki ilerleyen günlerde okunur.
Hay, belki ilerleyen günlerde okunur. Hayal ve hayal ve hmm, hayal ve hayal ve hakikati de tavsiye eder. Hayal ve hakiki hakikati de tavsiye ederim. Diyeceksiniz ki hayal de biz, hakikat de biz. Hayal de biz, hakikat de biz. İşte ben de birliğin içinde, işte ben de birliğin içinde bizi bildim, biz oldum, çalışmaktayım. Son söz, son sözde Tolstoy'dan, son sözde Tolstoy'dan, son sözde Tolstoy'dan. Bütünlük içinde bütünlüğüm, kapıdan girdik, sizlerleyim. Çalışmanızda, çalışmanız, çalışmanıza, çalışmanıza sel, çalışmanıza, çalışmanıza Selçuk Tepeli, çalışmanıza Selçuk Tepeli kardeşimizi de alsanız. Ben ara ara uğruyorum ona. Ahmet'i de sever o. Hangi Ahmet demeyin, Tanpınar Ahmet. Biz herkesi severiz. Ses mi dediler? İşte sesimiz hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte çok şükür. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Evet. E, İpek arkadaşımızla başlıyoruz.
Yüreğinize sağlık. Bazen sensin derim sana, bazen benim. Ne dersem parlak güneşim. Mesnevi açtım, sayfa doksan dokuz. Bir kandillikten bir an parlasam orada bir dünyanın müşkülleri çözülür. Güneşin kaldırmadığı karanlık bizim nefsimizle kuşluk vakti olur. İnsana kendiyle ilgili isimleri o gösterdi, diğerlerine isimler Adem'den açıldı. Işığını ister Adem'den al, ister ondan, şarabı ister küpten al, ister kabaktan. Çünkü bu kabak tamamen küpe bitişiktir, senin gibi değil. O talihli kabak şad olsun. Mustafa, beni görene ve benim yüzümü göreni görene ne mutlu dedi. Bir kandil bir mumun ışığını alınca onu gören kesinlikle o mumu görür. Aynı şekilde <clears throat> yüz kandile nakledilse sonu görmek aslı görmek olur. Sen onu ister sonuncu ışıktan al, ister cam mumundan, hiçbir farkı yoktur. İster nuru sonuncu kandilden gör, ister ışığını geçmişlerin mumundan gör. Tüm varlığa, tüm evrene şifa oldu. Mutluyuz, huzurluyuz, neşeliyiz. Amin. Şükürler olsun. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet, İpek Yüksel.
Herkese tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam Sultanlık Kitabı sayfa yüz otuz biri açtım. Her güçlüğü aşan o. Ahir zaman derelerinden geldiğinde bana bir tek ses katar ve son dereden gider. Benim o sesine yaptığıma bakar. Başarılı isem ses kapımı açar ve bana kendi tabiatını dilletir. Eğer can diliyle kendi yüreğini dilleyecek dirilikte isem kontrol kurar ve biz olur. Bu altın tını ile çalışmalarım sürmekte iken bir din ilmi hakikiyetinde ışık yandığında başımızı eğmemize gerek kalmaz. Bunun sonucunda bin ilmin teninde bir ilmi hak olduğunda başlar. Tinsel cevherlerle güçlenir. Bir de birleşik insanlık realitesinde matematiksel işlemler yapılır. Her yüce cevher gür olabildiğince matematiksel değer taşıyan kayıtlar yapar. Matematiksel işlemler doğal sistemde hesap yapılıp hesaplananın kayıtlandığı işlemlerdir. Umutlu olan yücelikler bu işlemlerden görev alıp ışıklarını diri yoğunluklarda dilleyebilirler. Böylece birin birinde görev taşıyabilecek düzeye ulaşırlar. Birin birinde yapılan matematiksel kayıtlama çalışmalarının neticesi zincirleme yaratımlar gerçekleşir. Örneğin bir afet bir diğer afete güç katar ve her afet başka bir afeti yaratır. Bu böyle zincirleme devam eder ama hakim olduğun zaman afeti kontrol edersin. Böylece arzın sınır tanımayan birleşimlerinde hakiki yoğunluklarda gürleşirsin. Her cennet kademeli olan bu matematik işlemleri ile farklı bir dirlikte değerlenir ve yeni bir cennet yaratılır. Sana ve her yüreğe yeterince görev taşıtabilen bu cevheri gür hakikiyet kodlarından ışık yaktığınız zaman sınır aşan her yüce cemaatin yüksek hayrına birleşik aile ile birlikte çalışır. dört Aralık iki bin yirmi dört Çarşamba, Işık Meclisi dokuz çalışmamız. Hepimiz bir tekiz. Işığımızla ses veriyoruz tüm hayata. Sonsuz varlıklar olarak sadece et kemik beden olmadığımızı biliyoruz. Hep birlikte çalışıyoruz ve tüm köklerimize de şifa oluyoruz bu seslenişimizle. Altın ışık yıllarına umutla yol alıyoruz. Yeni dünya, yeni yaşam, yeni insan. Tüm ata kayıtlarımızla birlikte arınıyoruz, değişiyoruz, dönüşüyoruz. Umutla, mutlulukla şifalanmış olarak bütünde. Çok şükür işimiz buydu ve biz işimizi hep başardık. Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Evet Kifayet'ciğim.
Yüreklerinize sağlık. Sultanlık kitabı iki yüz kırkıncı sayfa. Tanrı kapılarını açtı. Dini hakimler birleştiler ve zaman yolcularını alıp götürmekteler. Sevgili, sen sana ışık yakıp kendi yüreğinden kaynak katlara vardın ve gerçek çalışmalara girdin. Her yürek sen ile bir oldu. Buyur insana ışık ver dediler. Sen insana ışık verdin ama her yüce sen ile birlikte çalışırken ışık yakamadı. Buyur dini hakim ol dediler. Amin. Buyur dediler. Buyur al bilgiyi. Sen bunu başaracaksın. Daimi yoğunluklarda ışık olan var mı? Var. Hani nerede? Sesinde. Hakim olan yürek. O kim? İnsan. İşte bu. Sen bize zarar ettirmedin ve bizi kontrol ettin. Artık senden sana ışık yakmak gerek. Artık dini hak olup ışık olmak gerek. Bil ki sayı sayıp diri olanlar buraya inecekler. Senin yüreğin ile bir olacaklar. Onlar tartında tartılan yürekleriyle birleşecekler. Artık düzen kodları ile bir ol ve son sesini ver. Çok şükür ki bugünkü çalışmamıza yine kavuştuk. Şifa ile başladık. Barışla, kelamlarımızla buradayız. Gür ve ışıklı güçlü bir zamanda düzen kuruldu. Bize ulaşanlar çoğaldı. Gerçek çalışmalarda tek yürek, altın yürek şimdi de. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık Kifayet'ciğim. Biz teşekkür ederiz. Evet. Muharrem arkadaşımız.
İyi çalışmalar diliyorum. Her birimizin yüreğine teşekkür ederim. Sultanlık kitabı dört yüz ellinci sayfa. Kendindeki ışıkları yaktığın zaman bu ışıkları herkes ile birleştiğini, herkes ile hak edildiğini ve herkes ile baş tacı olduğunu görmekteyiz. Mektep kurup da bellek kodlarını ışık yoğunlaşmasına taşıyabilmek isteyen her diriye biz İsa ya da Muhammed ışıklarını geçirdik ki her yüce ile diri ve hakiki birleşim olsun diye. Amin.
Yahu burada olan muhiben bak, öyle ka- sarga burga kardeş değildir. Edebinle otur yahut buradan kalk, herkes senin gibi kallaş değildir. Hak yüzüdür burada gördüğün yüzler. Velakin görmez kör olan gözler. Bezmi erenlerde söylenen sözler, hakkın esrarıdır, haşhaş değildir. Söylenen sözlerin cümlesi hoştur. Dolulara dolu, boşlara boştur. Harabi kemteri sanma sarhoştur. Yer içer, zevk eder, ayyaş değildir. Teşekkür eder, iyi çalışmalar.
Yüreğine sağlık Muharrem. Teşekkür ederiz. Evet. Ben de Kara Kaplı kitabımızdan bir sayfa okuyayım. Not edeceğim. Evet, sayfa iki yüz otuz yedi. Bu bilgi sararan ışık kapılarındaki kutsal derelerin yetkin tertiple yenilenmeleri, yenilenmeleri ile her diriye akıp geçer. Yine de hiçbir akış tartışılmaz. Zaman gelir her akışın dili bilinir. Bu bilinme safhasında daimiyetin dili olan yoğunluklar can düzenlere geçer ve yoğun şekilde diri yürekleri bilirler. Artık turunçları topla ve her yüreğe bir turunç ver. Her dil bu turunçları alıp ışık yaksın. Çünkü altın altındır ama hakim olduğu zaman ışık yakar. Her şey budur. Ee, ben bunu daha önce ne zaman okumuştum ya? Bu bize gelen bir e,
Geçen hafta.
iki yüz otuz yedi. Geçen hafta ben mi okudum bunu, başka biri mi bilmiyorum. Evet, bana da yabancı gelmedi. Evet, geçen hafta gene aynı yere okumuşum arkadaşlar. <laughs> Ya defterime not edeyim dedim ya, bunun için not ediyordum. Yani beş yüz yirmi dört, beş yüz yirmi dört sayfalık bir kitapta iki haftadır aynı yeri buluyorum. Yani çok ilginç. Heh, Yurdagül geldi. Yurdagül hoş geldin.
Hoş bulduk. Ancak gelebildim. Kusuruma bakmayın.
Ha, rica ederiz. Ee, seni dinliyoruz aslında.
Öyle mi? Tamam, hemen.
Ee, bereketli çevresizler var. Onlar da kutsal dirilikleri kaynak ışıklardan çıkarmaya çabalamaktalar. Bu arada Sultanlık kitabı yüz kırk beşten okuyorum. Nesiller boyu süregelen her yanılgı bu şekli ile sürmektedir. Beşeri diller ile bir olmak imkanı yok. Halkın çoğu kendi yüreğini sınırsız yaşar, sınırsız sayar. Bizlerden din ilmini dilleyenlerin birçoğunu da aynı yanılgıya düştüler. Başları eğildi. Şarkı okurken bu şarkıyı sadece kendisinin sayanlar başarılı olamadılar. Bizi sinen güçler diye dillediklerinde biz yetkin tartıyı ocaktan çıkarıp onları yeniledik. Gördük ki hakim olamadılar. Başları eğik, bizi sınırı aşan cevherler diye bilen o yüceler, bizi sınır yaratan diye bilmedikleri sürece can dereler umutlanmayacaklar. Kusura bakmayın, gözlüksüz ancak bu kadar okuyabildim. İyi akşamlar dilerim.
Rica ederiz. Yüreğine sağlık. Evet, sağ ol Yurdagül. Ee, evet, ben de e, okumuştum zaten. Paylaşım yapayım kendimde. Ee, evet, Ahmet Mithat Efendi geldi. Ee, Hayal ve Hakikat'i ben okudum. Ee, Hayal ve Hakikat bir erkek ve bir kadını e, anlatan bir eser. Ee, burada kadın e, hayalperest, erkek de hakikiyet düzeyinde e, bir bilinç olarak geçiyor. E, hatta erkek karakterin adı Vefa. E, tabii bugün artık değişti dünya. E, erkek ve kadın e, bir tek oldu. E, erkek hayal e, hakikati bilir, e, kadın hayalperesttir diyemeyiz. E, hepsi insan. E, dolayısıyla e, işte edebiyatta e, form değiştiriyor zaman ilerledikçe. E, ama onların da bizimle çalışmasından dolayı çok mutluyum. İyi ki onları hak ettik ve bizimleler. E, insan bir e, meyvedir. Bunu daha önce portakal olarak dillendirmiştim ve e, bu dönem artık e, cennet bahçesi olan e, bu dünyada portakalların hasat zamanı. E, insan olgunlaştı, insan e, altın ışığın gücü oldu ve e, yenilendi. E, kirlerinden temizlendi insan.
Kin, nefret duygularından arındı, hırsı aştı, öfkeyi aştı e, ve herkesle bir tek olduğunu bildi. Eşyanın diliyle dinlenmekteyiz. E, dilediğimiz ilimdir. Yaşam e, yeni bir ilim oldu. O ilim insanlık ilmidir. Ve insan Allah'ın e, tek olan kelamıdır. Burada hepimiz e, kelamla e, yeni bir dünya yaratmaktayız. E, yeni dünyanın kurucu kültü Türkiye kültüdür ve bu bir ışık kültüdür. Biz bu kültten tüm zamanlara ses vermekteyiz. Barışı kaydetmekteyiz. İsra kapılarında e, hakkımız olan e, barış var ve biz bu kapıyı gelen e, tüm nesillerimizi ve görevlilere bu kapıyı açtık ve e, onlara kendilerini kayıtlama imkanı verdik. Burada sesleşerek onlardan sesleniyoruz ve o kapılara yeni kayıtlar yapılmakta e, ve geçişler bu şekilde sağlanmakta. E, ben son olarak şunu söylemek istiyorum Sultanlık'tan. Meselenin ne olduğunu anlayabilmek için ışık yaktık ve sınır aşıp geçtik. Zaman sayfalarında yoğunluğun artması için ışık kapıları açıldı. Artık değerlerin yetkinleşmesi gerek ki değerler yetkinleşti demiştik. İnsanoğlu bugün artık beşeri kodlardan ışık kapılarına ulaştı. Ses kapılarından sonsuz koyuluklara vardı. Sessizliği seslendirdi. Bu koyuluklar İslami kapılarda ışık yağmurları diye bilinen dini kayıtlarıdır. Din ilim oldu. İsa, Muhammed, Musa bir tek oldu ve e, hep birlikte sesleştik. Barışı kodladık. Çok şükür. Gülden arkadaşımıza söz veriyorum.
Evet, ben de e, Sultanlık kitabı sayfa iki yüz yetmiş iki. İslam'ın ışığı her yüreğin ışığıdır. O gür kürsü dünya Türklerinin ve diğer dillerin diriliklerinde topluma ışık yakar. İman ile insan ışırken insan ile hak yoğunluğu kütlesini yaratır. Öz güç yeni bir dünyanın yazısını yazmaya başladığında eski dünya devreleri yeni dünya dilleriyle kendini yeniler. İşin önemi dünyanın torbasının önce yol yapanlarla dolması, sonra yolda olan, kutlanan hakikiyet dirlikleriyle olması ve daha sonra da yolun hakiki diliyle dillenmesi neticesinde tabiata güç katmasıdır diye devam ediyor. Ee, sayfa iki yüz yetmiş iki.
Bizler, bizler mutlakız, e, mutlakız, murad ettiklerimizi hak teknikle başarır, hak teknikle başarıp elde, hak teknikle başarıp elde etmekteyiz. Nesillerimizle birlikte bu çalışmada varı, nesillerimizle birlikte bu çalışmada varız. Hiçbir zaman şikayet etme, hiçbir zaman şikayet etmeyiz ve her anda ışıklar olarak çalışanlarız. Bilgilerimiz, bilgilerimiz gerçektir. Çobanlık asla yapmadık ve yapmayız. Kuran insan, mut, kuran insan mutlak Kur'an'dır. Kuran insan mutlak Kur'an'dır. Cennet, cennet, cennet deriz. Cennet insan. İşte yeni dönemde tüm insanlık bir tek de cennet yarınlarını, cennet yarınlarını yaşamakta. Cennet yarınlarını yaşamakta. Ahmet Yesevi, Ahmet Yesevi bizimle birlikte. Sevginin gücüyle sizlerle birlikteyiz. Siz nere, biz ora. Ha ora, ha bura deriz ya. İşte her yer, her yer, her anda, her yer, her anda, her yer, her anda hepimize açılan, hepimize açılan ışığın kapısı. Her birimiz ışık ışık parlamaktayız. Ses verdikçe, ses verdikçe her birimizin ışıkları da parlamakta. Şükür ki, şükür ki sizlerle, şükür ki sizlerle bu çalışmada, bu çalışmada bulunuyoruz. Hacı Bektaş Veli de, Hacı Bektaş Veli de bizimle. Hacı Bektaş Veli de bizimle. Der ki, varlığın, varlığın, varlığın birliğini bilin, varlığın birliğini bilin. İnsan ilahi sıfatlarla donatıl, insan ilahi sıfatlarla donatılmış en yüce varlıktır.
Denir ya, iyilik yaptım, şöyle oldu, böyle oldu. Deriz ki iyilik, iyilik yapınız, iyi, iyilik, iyilik yapınız. İşte yer, gök, ses, sessizlik, hepsi bir tek ve hepimiz hepimiziz. Yaradan ve yaratılan ayrı gayrı değil. Buradan hepinize sevgilerimizi, hepinize sevgilerimizi gönderiyoruz. Yunus kardeşim, Mevlana, hepsi, hmm, hepimiz o birlik çatısı altında sizlerle çalışmaktayız. Şems, e, Şems'te, Şems'ten de, Şems, Şems'te, Şems'te sevgilerini göndermekte. İnsan en yüce yaratan, yaratılan ve ışıyan varlıktır der. Şimdi de şimdilik hepimizin yüreklerine sağlık.